Arkadaşlar, Yücel Arıcılık kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır video çekemedik. Arılarımızın kontrolünü yaptık ama yağmurdan dolayı çok bakamadık hava soğuktu diye. Yaklaşık bir aydır adam akıllı bakamadık. Bakalım bu arılarımızın durumu nasıl? Kızlar gayet iyi görünüyor. Geçen kata çıkardık bunları. Kızlara zarar vermeden çalışmayı severim ben.
Maşallah.
Kardeşim çok o konulara şey yapmıyor. Takılmıyor.
Maşallah.
Görüyorsunuz. Bu kara kovanlarımız.
Yavru atmış mı?
Bakacağız. Yavru atmış mı? E, e, yok.
Daha gelmemiş kızımız.
Yavru değil. Yavru yok burada. Çok hafif bala çalışmış. Şöyle. Bunları ana arı üretmek için vermiştik. Kabartsınlar diye. Kızlar sağ olsun bal taşımışlar.
İkisini kabartmamış. İkisini kabartan yerlere bal koymuş.
Evet. Evet, şu aşağıları kabartmamış. Şuraları kabartmış. Şurasını bayağı iyi kabartmış ve bal koymuş. Evet, iyi görünüyorlar. Hava soğuk olduğu için bayağı yapıştırmış, mumlamış. Antalya'da bile kışı yaşıyoruz tekrardan.
Maşallah.
Güzel. Şu üstler bal sırlamış. Şurada bir yüzüğümüz var.
Şurada bir yüzüğümüz mü var?
Evet. Şurada da bir yüzüğümüz var.
Hemen geliyoruz Ramazan abi. Şu var.
Yok. O boş. Şuraya bakıyoruz. Evet, yavrular var. Kapalı. Ve üst tarafları gördüğünüz gibi bal.
Kemer sırlı.
Sırlı bal. Evet kardeşim. Bunlar benim yardımcı elemanlarım. Daha doğrusu biz üçümüz birlikte yapıyoruz bu işi.
Köyde o. Senle buraya geldik ya. Onun öbürsü günü akşamı dedi ben Antalya'da duramam dedi.
İşte görüyorsunuz.
Beni götürün evime.
Burada da bal var.
Biz de aldık götürdük hemen.
Bakıyorum günlük yumurtaya yok. Kızımız yukarı çıkmamış daha. Yok, şurada var mı Hakkı?
Bakayım ben bir.
Bak şur şurada. Şurada.
Yok.
Yok değil mi?
Günlük yumurtayı atmış.
Atmış değil mi?
Evet, çıkmış yukarıya.
Şurada. Şur şuralarda bir yerde vardı sanki.
Evet.
Onu.
Buraya bakıyoruz. Burayı da komple günlükler olmuş. Maşallah. Şu şekilde mi aldım?
Evet.
Çünkü çıtaları aldığımız gibi yerine koyuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çekelim.
Ayıramıyorum gördüğünüz gibi. Bir tane kızımı sıkıştırdım galiba.
Alttan geldi. Girdi nerede? Ramazan abi.
Burası da tamamen kapalı yavru. Ve üst tarafı yine bal. Görüyorsunuz. Gayet iyi. Güzel. Bayağıdır şurup vermiyoruz aslında da. Bu şuruplukların altı erkek arı olduğu için vallahi çok iyi sıkıştırmış. Koparamıyorum. Hakkı'cığım yardımına ihtiyacım var canım. Kopmuyor.
Büyük ihtimal alta yapıştırmıştır.
Evet, altı yapıştırmış.
Bakalım onda erkek arılar çıkmamışsa.
Canım kardeşlerim.
Bismillah.
Çıkarabildin mi?
Çekil.
Çıkaramadık. <laughs>
Hey maşallah. Nasıl yapıştırdım mübarek?
Çok iyi yapıştırmış ama. Şöyle sen onu kaldır, ben alttan şey yapayım. Kaldırabiliyorsan. Dur.
Kopmadı mı?
Ha, tamam.
Ey maşallah.
Evet. Kopardık sonunda. Yoğun çabalarımızla.
Şimdi
Bakıyoruz.
bunun erkek hasılatını yapabiliriz değil mi?
Ana arımız burada.
Nerede?
Burada.
Şimdi ana arıyı buradan almak lazım.
Evet. Kızımızı da araya gitmesin.
Kızımız. Şöyle indirelim aşağıya. İn aşağıya.
Gel kızım. Şunu alalım, dur.
Dur, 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 dur.
İnmedi daha.
Aşağı.
İn kızım. Hah.
Git aşağı.
Ana arımızı kurtardık.
Ana arıyı aşağı gönderdik. Şöyle komple. Şunu bir silkele alalım. Komple içine silkele. Dur bir dakika açayım.
Bunu açalım. Vallahi benim gücümle pek inmiyorlar.
Niçin bunu silkele şu an alıyoruz bunu?
Erkek arı hasılatını yapacağız.
Sebep niçin? Ustam.
Varroa. Varroalar da erkek arılarını daha tercih ettiği için.
Tamam.
Onları alalım.
Varovalar erkek yumurtasını daha seviyorlar. Erkek yumurtası kapanmadan o yüzden bunun içerisinde kuluçkaya yatıyorlar. Yani bir nevi doğal varova hasadı.
O yüzden onları temizlemiş oluyoruz. Yeterince erkek arı çıktı zaten.
Yeterince erkek arımız var şu şekilde. Şurupluk ilk üç defa besleme yaptık. Onun için koyduk. Ondan sonra erkek arı yaptı. Bu şekilde erkek arı hasatını yaptıktan sonra şurupluğu içinden alıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi alt katı da bir kontrol edelim. Durumuna bakalım bu bayağı.
Konuş.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kardeşim ama hep beni zorbalıyorlar. Ne yapacağız biz böyle bilmiyorum. Biz kadın egemenliği diyoruz. Bunlar erkek egemenliği diyor. Ama arılarda öyle değil yalnız. Arılarda kadın egemenliği. Bunlar hepsi kız. Görüyorsunuz. Gayet iyi. Kapanmış yavrular. Durumları gayet iyi. Yavrularımızı ortadan aldım. Tekrar yerine koyuyoruz. Bir bakalım diye. Karıştırmamaya dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar yeter. Daha sonra video çekeceğiz. İyi bakın kendinize.